Bu da işin bir parçası. O duyguyu tarif etmek, birilerine söylemek, konuşmak. Yani içimden geçmek diyorum ya, onu yaşamaya izin vermek. Onun dışında tabii mesela eğer bahsettiğimiz duygu endişeyse, kaygıysa orada hani anda kalmak önemli. Şu an, şu an burada ne oluyor? Hani bu bilinçli farkındalık yeni yeni çok popüler olan bir alan, duymuşsunuzdur.
Evet. Mindfulness.
Mindfulness, evet. Onlar mesela çok daha iyi çalışırlar bu konuları ama yani işte ya yine olumsuz sonuçlanırsa, hani öyle bir soru da gelmişti az önce, sakin kalabilmek için ne yapabilirim işte. Ya yine olumsuz sonuçlanırsa, ya şöyle olursa, böyle olursa, ya işte benim param yetmezse falan. Yani bunlar hep geleceğin konuları. Bugünden henüz yaşanmamış bir şeyle baş edemezsiniz. Bilmiyorum yeterince açık ifade edebildim mi ama gerçekleşmiş şeylerle baş edebiliyoruz ancak. Olmuş olanla. Henüz olmadıysa eğer ona dair yapacağımız da bir şey yok. İşte o endişe artık panik duygusu. Şimdideyiz, buradayız. İşte oturduğum koltuk yumuşak, dokunduğum masa sert. Sizinle şu an konuşuyorum. Bizi takip eden 30 küsur kişi olduğunu biliyorum. Bizi izleyen. Yani şu anın gerçekliğini yaşamak, işte içtiğim kahvenin tadına varmak ya da işte gittim doktordayım, onu dinlemek, o an ne gerektiriyor, işte yapılacak ne var, düzenli işte bana verilen ilaçları kullanmak gibi. Sadece o anın gerçeğiyle kalabilirsek eğer, yine kolay olmadığını biliyorum ama bir parça daha sakin olmak mümkün. Geleceği düşündükçe, yarın, sonrası sonrası düşündükçe sakin kalmak çok mümkün olmuyor. Çünkü bilmiyorum. Henüz yaşamadık. Henüz gelmedi. O yüzden anda kalmak diyeceğim. Belki de eğer bir formül arıyorsak rahatlamak için.
Tamam, anda kalmak için o zaman bir takım çalışmalar yapacağız.
Çok iyi olur. Yani bu işte gerçekten ciddi emek veren, çalışan insanlar var.
Evet, evet.
Mindful.
Var bir psikolog arkadaşımız daha var, mindfulness koçu.
Hı hı, hı
O da önümüzdeki hafta gelecek. Pazartesi günü o da gelecek. Nefes çalışması yapacak. Onun hazırlığını yapıyorum şu anda.
hı hı. Çok iyi olur.
Yani interaktif çalışma yapacağız onunla da.
Hı.
Ama duygusal olarak tabii ki birazcık daha öğütlere ihtiyacımız var. O yüzden ben sizi davet <laughs> ettim.
Evet, teşekkür ederim. Yani elbette burada her daim söylenecek bir şeyler var, her daim yapılacak bir şeyler. Belki tekrar tekrar bunları konuşmak gerekecek. Yani Ben mesela bu korona gündeminde tabii biz kendi aramızda meslektaşlarımızla çok konuşuyoruz. Aile içinde çok konuşuluyor. Bu konu o kadar çok gündem oldu ki ben önce şey dedim ya, herkes hala bunu dinlemek ister mi acaba?
Evet.
İstiyor insanlar. Yani tekrar tekrar belki aynı şeyleri
Konuşunca biter diye düşünüyorsunuz da onun için. Yani bir müddet sonra artık o önemsiz hale geliyor.
Hı hı.
Belki onun duygusunu yaşamak istiyorlar.
Hı. Evet.
Yani artık corona nezle gibi bir şey olsun.
Doğru.
Yani gelsin geçsin diye düşünüyor insanlar.
Hı hı. Hı hı.
Mutasyon geçirdi mi? Mutasyon geçirince daha mı tehlikeli oldu, daha mı hafif oldu?
Hı hı.
Bunun şeyinde, düşüncesinde. Ne bileyim, balkona çıkıyorsunuz, acaba havadan geçen mi endişesi var, içeri giriyorsunuz. Halbuki havalandırın her yeri diyorlar. Yani temiz nefes, oksijen alın diyorlar. <laughs> Yani her tarafımız ne bileyim ben, korku filmi gibi.
Evet. Ya gerçekten.
Elm Sokağı diye bir film var eskiden dizi filmlerde, hatırlıyor musunuz bilmiyorum.
Evet.
Sizin çocukluk zamanlarınıza denk gelmiştir herhalde. Elm Sokağı kabusu diye bir şey vardı. Bir adam herkesin rüyalarına giriyordu, şeydi.
Evet. Biliyorum.
Öyle bir şey yaşıyoruz yani. Her dakika bir yerden bir şey çıkacak korkusu içerisinde herkes.
Doğru. Doğru, öyle. Gerçekten çok tehditkar bir durum var ortada ama benim çok severek takip ettiğim bir psikolog var. O şöyle bir şey söyledi. Beni ikna etti yani. Diyor ki, evet çok korkutucu, hepsini anlıyorum ama yani şu an mesela düşmekte olan bir uçağın içinde de değiliz ya da işte buzdağına çarpmak üzere olan bir gemide değiliz şu anda. Yani bir şekilde güvenli alanımızı oluşturabilecek durumdayız, değil mi? Yani şu an evdeyiz. Güvenli bir.
Kötüsünü gösterip sıtmaya razı etmek gibi bir şey bu. <laughs> Uçağın içinde değilsiniz derken.
Evet. Zaman zaman doğru. Zaman zaman bunu da yapıyoruz. Yani daha zor durumda olanları düşünüp kendi halimize şükretmek bazen bu hani her zaman olmasa da çalışan bir formül olabilir ama yani söylemeye çalıştığım şey şu. İşte düşmekte olan bir uçakta kurtulma imkanınız yoktur neredeyse yani istatistiklere göre. Ama şu anda bizim kendimizi koruma imkanımız var. Bu hani bir güç veriyor. Kontrol hissi ve bir güç veriyor. Yapabileceğim şeyler var biliyorum.
Aklıma bir şey geldi.
Hı hı.
Bu Vietnam Savaşı'nda filmlerde de genelde filmde mi seyretmiştim, haberlerde miydi neydi? Vietnam Savaşı'na katılmak istemeyen Amerikalı askerlerden kaçan bir Vietnam askerini 20 yıl sonra saklandığı kovukta, mağarada buldular.
Hı.
Seneler önce okuduğum bir haber çok etkilemişti beni.
Yani 20 yıl boyunca savaşın bittiğinin haberi olmamış. Öylesine bir yaşam kurmuş kendine. Korona şeye girince hep o adam geliyordu aklıma. Öyle bir hale geleceğiz ki 20 sene geçecek. Biz evimizden dışarı çıkamayacağız hala korona var diye. Yani öyle bir korku salınıyor. O filmi hatırlıyorum şimdi.
Evet. Evet, yani nasıl bir korkuymuş ki kendisini aslında olmayan bir şeyden sonra uzak tutmuş yıllarca. Şimdi şöyle, yine aynısını söyleyeceğim. Normalimiz değişiyor. Başka normaller yaratıyoruz kendimize. Yani şu anın normali işte sokağa çıkarken maske takmak. Belki birkaç sene böyle yaşayacağız. Bilmiyorum. Umarım çok uzun sürmez ama böyle. Bu yeni normal. Ona göre bir hayat düzeneği kuruyoruz. Ve inanın adapte olma kapasitemiz düşündüğümüzden çok daha yüksek. Yani insan olarak bizim adaptasyon yeteneğimiz. O yüzden buna da alışacağız. Bununla da yaşamayı öğreneceğiz ve şu çok önemli, geçecek. Yani bu bitecek.
Evet.
Bu böyle kalmayacak yani. Uzun sürebilir. Gerçekten hayatımız bundan çok etkilenecek. Mesela ekonomik sonuçları olacak bunun ki bence işin en sıkıntılı taraflarından bir tanesi de o ama o geçecek, bu da geçecek.
Şimdi bir arkadaşımız diyor ki çok güzel anlatıyorsunuz. Ben de bir ay önce tüp bebekle hamile kaldım fakat kimyasal oldu. Bunu nasıl yorumlarsınız? Yani yardımcı olabilir misiniz bu konuda diyor.
Hı hı.
Bir arkadaşımız da ne hastaneyi ne doktoru görmek istemiyorum. Düşündüğümde bile panik atak geçiriyorum. Böyle bir duygu şeyine geçmiş.
Hı hı.
Sonra bir arkadaşımız da koronayı bırakın lütfen, bizim tüp bebek sürecinde yaşadığımız psikoloji çok daha önemli diyor. Evet, yani dışarı çıkmak bile, hazırlanmak bile insanın psikolojisini bozuyor diyor. Gerçekten doğru.
Hı hı.
Evet. Bizim psikoloji.
Yani korona gündemiyle ikisini yan yana koyuyoruz çünkü çok benzer tarafları var. Bu yüzden ikisini de anlatıyoruz.
Evet.
Bir de hani sonuçta hepimiz içindeyiz korona. Ama tabii ki yani tüp bebek, ben en başta söylemiştim ya, zaten zorlu bir sürecin içinde olanların ikinci bir zorluğu oldu korona ile beraber. O hali daha, çok daha zor yaşamak. Şimdi kimyasal gebelik, yani bu sanıyorum da hekimlerin daha iyi cevaplayabileceği bir soru. Ama hani ben kendi alanımdan birkaç şeyi söylemeye çalışayım. Yani tabii ki stresin az olması, Gebelik sürecini olumlu etkiliyor. Bunu biliyoruz. Bu çalışma söylüyor artık. Ne kadar az stres o kadar daha iyi sonuçlar, öyle söyleyeyim. Ama her zaman da bununla ilişkili olmayabilir bu arada. O yüzden hani süreci sakin geçirmek, bir şekilde kendinizi farklı sonuçlara hazırlamak, her ihtimale bir şekilde ben kendimi hazır hissediyorum diyebilmek, kabul verebilecek kadar gönlünüzü açmak, hazırlamak, bunlar önemli. O yüzden yani belki o hani kimyasal gebelik yaşayan arkadaşımız için onu söyleyebilirim. Şu anda bir yas sürecinde olduğunu ona hatırlatabilirim. Sonuçta bir hayali gerçekleşmedi, onu kaybetti. Dolayısıyla böyle onu bekleyen işte öfke dolu, üzüntülü, sonra işte pazarlık etmeye, işte önce pazarlık etti, sonra üzüntü yaşadı, sonra kabul yaşadığı, yaşayacağı bir dönem onu bekliyor. Buna hazırlıklı olması lazım. Onun dışında hastane doktor görmek istemiyorum, bunu düşününce bile panik yaşıyorum, geçiriyorum diyen, yani çok ciddi travmatize olmuş derim ben bu insan için. Çünkü yani tahmin ettiğim üzere yani bir denemesi oldu, gerçekleşmedi ya da o deneme esnasında çok zorluk yaşadı. Bilmiyorum ne yaşadı. Ama bütün bunları yeniden konuşmak, ele almak, nedir ona bunu hissettiren, ne oldu da doktor dahi düşününce yani panik yaşayacak hale geldiği şöyle bir gözden geçirmek önemli. Burada anlamdan hiç bahsetmedim, ona da değinmeden geçmemek lazım. Bu sürece nasıl bir anlam yüklüyorlar? Ne demek onlar için bebek sahibi olmak? Bunu onlar için bu kadar önemli yapan ne? Belki de bunları şöyle bir gözden geçirmek, konuşmak gerekiyor. Oradaki anlam çok şeyi belirliyor çünkü. Hayatımın olmazsa olmazı mı diyor? İşte anne olmazsam hiçim mi diyor? Bütün bunlar, bütün o sonuçta yaşayacağı stresi, üzerinde hissettiği baskıyı belirleyen şeyler. O yüzden o anlamları gözden geçirmek iyi olur diyeceğim. Ve ya
Çocuk sahibi olamamaya verdiğimiz kötü anlamı nasıl değiştirebiliriz diye soruyor bir arkadaşımız.
Hı. Hı hı. Yani bu
Bu da o hamile kalmaya yüklediğimiz anlamla eş bir şey mi acaba?
Hı hı.
Olamamanın kötü bir anlam, bu anlamı nasıl değiştirebiliriz diyor.
Hı hı.
Yani bu tabii çok kolay bir süreç değil yine. Ama bu çok güzel bir soru. Bu benim tez çalışmamın başlıca aslında konusuydu. Anlam, yani anneliğe verilen anlam, sonrasında işte bebek sahibi olma güçlüğüne verilen anlam ne demek bu? Ve tabii burada pek çok anlam çıkmıştı. Orada eksiklik çıkmıştı mesela benim tezimde. Bebek sahibi olamamak eşittir eksiklik gibi bir şey. Eğer siz hamile kalmaya bir tam olma, bütün olma gibi bakarsanız tüp bebek sürecinde yaşanan durumda da başarısızlık dersiniz ve bunu kendinize, az önceki konu, işte kendinize yüklersiniz ve buradaki depresyon çok daha ağır olur, çok daha sıkıntılı olur. Dolayısıyla buradaki anlamı yeniden değerlendirip bir dakika, yani anne olmak tam olmak değil, anne olmamak eksik olmak değil. Yani siz bir kadınsınız ve her şeyinizle tamsınız. Siz bir bütünsünüz. Duygularınızla, düşüncelerinizle, bedeninizle, sahip olduğunuz, o olmadığınız her şeyle bir bütünsünüz. Burada eksik bir şey yok. Bu eksiklik olgusunu işin içine sokan kültürel faktörler var, toplumsal faktörler, ailesel, kişisel, sizin geçmişiniz mesela. Yani çocukluğunuz, orada yaşadıklarınız, anne babanızla kurduğunuz ilişki, bu çok geçmişe kadar gidiyor. Pek çok unsur var ama en nihayetinde bugün burada belki akıllarında bir soru bile kalsa güzel. Anne olmak, tam olmak demek değil. Ya da anne olmamak, eksik olmak anlamına gelmiyor. Bunu birazcık evirip çevirmek iyi olur kafada. Ben bebek sahibi olmak istiyorum. Yanıma onu, hayatıma onu eklemek istiyorum. Ama o gelince ben onunla bütünleşip tam bir şeye dönüşmeyeceğim. Ben zaten tamam, yanıma bir artı bir olsun istiyorum. Gönlümden geçiyor. Arzuluyorum. Olmadığında onun yokluğunu hissederim. Ama bu beni eksik yapmaz. Bilmiyorum anlatabildim mi ama biraz kendilerini en azından bu anlamda yeniden değerlendirmeleri ve daha adil bir değerlendirme yapmalarını dilerim.
Kendilerine kimse haksızlık etmesin diyorsunuz. Erkek de kadın da. Yani bu erkek için de aynı şey mevzu bahis, kadın için de aynı şey mevzu bahis.
Evet. Doğru.
Şimdi ben notlarıma da bakıyorum da ne zaman kendilerini güçlü hissediyorlar diye Erkekte, kadında o güçlü yanlarını bir daha düşünmeleri, kendilerini eksik hissetmemeleri için
Hı hı. Hı hı.
tabii bunu da şey yapabilirler, çalışabilirler, böyle bu duyguyu da düşünebilirler.
Hı hı.
Neden anne olmak istiyorum ya da neden baba olmak istiyorum, neden bunun üzerine bu kadar düşüyorum, bunun için uğraşıyorum, bunun için bu kadar şey yapıyorum.
Hı hı.
Ama tabii ki hep aileyi tamamlamak, çekirdek aile kadın erkek ama bir de işte sevginin belirtisi, aşkın meyvesi gibi terimlerle yani yeni bir yaşam meydana getirmek tabii ki en başta istenen şeylerden bir tanesi.
Hı hı.
Onu getiremediği zaman duyduğu üzüntü,
Hı hı.
eksiklik olarak hissetme.
Hı hı.
Yalnız kendini eksik hissetme değil, karşındaki insana karşı da kendini, ona bir şey verememenin vermiş olduğu duyguyu, ağırlığı,
Hı hı. Hı hı.
tam olarak anlatabiliyor muyum bilemiyorum. <laughs> Yani yaşanan, bana aktarılan şeyler genelde.
Evet. Hı.
Benim de daha önce yaşadıklarım tabii ki.
Anladım. Hı hı.
Yani onu çok seviyorum, ona bir bebek veremedim duygusu.
Hı hı.
Onu anne yapamadım, onu baba yapamadım
Hı hı.
duygusu yaşanıyor çoğunlukla. Bir de o kimyasal gebelik yapan arkadaşımız için de bir kişiye söylemek istiyorum. Kimyasal gebelik de bir yerde gebe olabileceği anlamına da geliyor. Kimyasal gebelik yaşamış olan birçok arkadaş daha sonra çok sağlıklı bebekler doğurdular. Her zaman yaşanan talihsizlik sürekli yaşanacak bir şey değil.
Hı hı.
Ben burada yaşadığım tecrübelere dayanarak onu da biraz rahatlatmak istiyorum burada.
Hı hı.
En kötü durumda bile iyi bir yan bulmaya çalışın diyorum. Kimyasal gebelik de bir gebelik oluşabiliyor demektir.
Hı hı.
Belki hani kromozomsal bir şey olabilir, şöyle olabilir, böyle olabilir. O anda o gerçekleşmemiş olabilir ama bu bir takım şeylerin de gene tam olduğu, oluşacak anlamına da geliyor. O konuda kendinde rahat hissetsin arkadaşımız.
Hı.
Böyle kimyasal gebelik geçiren birçok arkadaşımız daha sonra kendiliğinden çok sağlıklı bebekler doğurup büyütüyorlar şimdi.
Evet, doğru. Bununla ilgili bir doktor bana şöyle söylemişti. Demek ki sistemler çalışıyor.
Evet, evet.
Yani bunda sıkıntı edilecek bir şey yok.
Bu arada e, Yeliz Hanım, 13 dakika saniyemiz kaldı.
Hı
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Rica ederim. Çok hızlı geçecek demiştiniz.
Ben nasıl geçtiğini anlamadım.
Öyle oldu gerçekten.
Evet.
<laughs>
<laughs>